Oyun kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Tamer Yeşildağ. Bugün Watch Dogs Legion oynayacağım. 29 Ekim tarihinde oyun çıkış yapacak.
Well, now that DedSec reaped the action of this smoldering city, let's do what Dalton would have wanted.
Erken erişim sağladık. Hadi oynamaya başlayalım. 20 dakikalık süremiz var. Bakalım neler yapacağız.
Roll up our sleeves and get to unfucking London. I've taken the liberty of adding two promising leads to your app.
Güzel gözüküyor. <laughs> Farklı farklı karakterlerimiz var. Bunların herhangi birini yönetebiliyoruz. Aynı zamanda yeni karakterler de ekleyebiliyoruz. Polisimiz var. Her karakterin de farklı özellikleri var anladığım kadarıyla. Serbest takılma yapacağız bu arada. Rahat rahat takılacağız. Üçer tane herhalde. Ya şu anda Avrupa'da bir sunucuya bağlanıp oynuyorum arkadaşlar bunu. Ben uzun uzun oynayacağım da dediğim gibi kısaltmam lazım. O yüzden parça parça göstereceğim size. Şehir çok güzel gözüküyor ya. Ya zaten Ubisoft mimari konusunda Londra'dayız. Yakın bir gelecekte. Şöyle bir etrafa bakalım ya. Bakalım neler yapacağız. Ya böyle kameralarla, daha önceki Watch Dogs'larda da böyleydi. Hackleye hackleye ilerliyoruz. Şimdi görev yerini bulmam lazım. Görev yeri şurada bir yerde olması lazım.
You can access the blackmail material Albion has on our friend from this server.
Sarı olan görev işte. Oraya girmemiz lazım. Ama burada bir kapımız var. Kapıyı açmak için de kırmızı yolumuz var. Bu yolu şurada herhalde. Aynen. Oraya ulaşıp görevi, kapıyı açıp sonra görev yerine gideceğiz. Ömürcek için yerler de yapmışlar. Ya benim karakterin özelliklerinden biri bu. Diğerlerinde drone vesaire farklı şeyler var. Onlarla da yapabiliyoruz herhalde. Bakın şurada bir server'a bağlanalım. Bir hackleyelim onları. Abi bu kadar çabuk mu yaptın? Ben yukarı yukarı atlayacağız, zıplayacağız zannediyordum ama. <laughs> Şuraya bak. Ömürcek. Tıkı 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 tıkı. Görünmez özelliği var bir o kadar. Başka bir şey yok. Bir de zıplıyor. O kadar yani. Da yakalanmamak çok önemli. Gizlilik. Giriyor musun sen buradan? Vay vay triplere bak. Gizli olacağım diye yapmadığım şey kalmadı ha. <laughs> Yani görürlerse ne yapacaklar onu da merak etmiyor değilim bir taraftan ama ben örümcek görsem ne yaparım? Bilmiyorum. Ya oha, görünmezlik çok kısa. Neyse gelmişken yapalım şunu. Şuraya bak ya, ufak tefek hayda.
They've noticed you. Security's on their way.
Boyu var, türlü türlü huyu var. Şu an siliyorum. %10 muhtemelen burada durmam lazım. %100'e kadar dayansam yeter ya. Oğlum niye ateş ediyorsunuz? Sağdaki soldaki bilgisayarları parçalayacağız. Böyle ateş edilmez ki. Manyaklar ya. <laughs> Kaç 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 kaç. You are being detected'miş. Farkındayım. Bir saattir sıkıyorlar zaten. %45. Gittik.
Yani bakın şimdi. Bunu bir trailer'da görmüştüm, yapacağım. Araba da çok güzel abi. BMW'ye benziyor ama markaları almamışlar arabalara. Ama Londra taksisi Londra taksisi yani, onu söyleyebilirim. Çık bakayım ben. Şimdi bunu nasıl uçuracağız? Buradan bir şeyle yapmayacağız. Ha, muhtemelen üstüne geleceğiz aynen. Hijack dedim. <laughs> Uçuyoruz. Uçuyoruz, uçuyoruz. Başka bakın, dronlar sürekli kargo taşıyor, bir şeyler yapıyor. Bir hareket var şehirde. Şimdi şu bina olması lazım. Aynen öyle. O binaya doğru gidelim. De biraz yavaş uçuyorsun sanki sen. Farklı görüş modları var. Gerçekte şu olsa var ya, üf ne gezerim ha. <laughs> Hayaller hayatlar. Şöyle trafik derdi yok, bir şey yok. Da bunun şarjı çabuk biter. Bak şimdi görev yerine girdi ya, hemen taktı maskeyi. Evet. İnsem mi inmesem mi? Aha, adam var aşağıda. Şunu bir hackleyelim. Bir dikkatini dağıtalım. Sonra da bilemedim ya. Bu sefer yakalanmak istemiyorum. Gizli gizli ilerlemek istiyorum. Şuraya bak. <laughs> Çok gizli bir görevdeymiş gibi hissediyorum.
Can access the blackmail material Albion has on our friend from this server.
Ha, hemen buradaymış zaten ya. Tamam, yaparız. Adam nerede? Abi cam var ya burada. Ha, adam orada. Tamam. Orada aslında bir tane daha ekleyecek yer var ama o ne bilmiyorum. Kaçış için muhtemelen. Neyse biz yaparız şimdi buraya. Şurayı açalım. Şuradan girmek benim hoşuma gidiyor. Bu Jetos'u da daha önceki oyunlardan biliyorum ya. Central işte belediyenin bütün şehri kontrol eden bir sistemi.
Security's onto you. They're sending some goons your way.
Abicim ama görmedin. Aa, yukarıda beni gördüler. Neyse yukarı çıkamazlar herhalde. Yo, bana bakıyor bu. Ama görmedi. Gördün mü lan? Gördüm görmedim anlamadım. Bu sefer ama sabit dururum ben. %35. Hadi çabuk indir biraz. Arkadaş download hızları da çok düşük burada ya. <laughs> Hadi bitireceğiz. Hallettik hallettik.
Hadi hadi oraya. Ne olduğunu bilmedim ama anlamaya çalıştım ama anlayamadım. Bilmedim diyorum. Nereden gördün? Yürü git be. Sen kimi gördün? %75, 80, 77, 78 de anlamıyorum. Hadi 83. Hadi az kaldı. Haydi arkadan da geldiler. Sıkıştım ya la. Kaç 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 kaç. Ulan ben zararsız bir örümceğim ya.
Erase complete. I'll get our friend on the line while you get to safety.
Küçücük boyum var. Baksanıza hiç insan... Şu görünmezlik çok kısaymış ama görüyorlar galiba. Disrupt. İyi bari işte biraz hackleyebiliyoruz birilerine. Ama zaman istiyor sürekli yapmak için. Aha. Ne oldu? Bin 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 gidiyoruz. İyi de nasıl ateş ediyor ki bunlar bana oradan? Ve nasıl ekliyorduk? Heh. Tamam. Tuşlara alışacağım. Zamanla. Detect etmiş. Lan havadayım işte. <laughs> Özgür yalandayım. Havaya ateş açamazsınız. Açıyorlarmış. Bunu kırarlarsa ne olur bilmiyorum. Muhtemelen düşeriz. Tren yolu. Tren miren ekleyebiliyoruz mu acaba? Tren. Tren. Kara tren hoş gelir. Oo, şuradan var ya arabayla bir uçarım. Su da akıyor herhalde.
We're on their tail. Over.
Bir yıldız olduk.
At your location.
Oha. <laughs> Araçları falan kontrol ediyoruz ya. Ya alışınca bunlar... Oh. <laughs> Ne yapıyorsun lan sen? Elektrik mi attı o bana? E seni de ekleriz. <laughs> İşte bu. Her şeyi ekleyebiliyoruz. Her şeyi. Şunu sola doğru bir çevirelim. Tam dönmedi ama döndüğü kadar. Sizde bir şey var mı? Ayakta kalan yok galiba. Güzel. Bir safe house'a girelim mi? Ne dersiniz? Bu karakter de çok şekil bu arada. Vallahi sevdim. Oyun çıkınca en çok oynayacağım karakterlerden biri bu olur. Tabii acaba herkese gelecek mi? Farklı, yoksa herkesin farklı mı karakterleri olacak? DedSec. Ya çok sanatsal çalışmışlar ya. Şuraya bak, mankenler falan. Ve yapımcı ne anlatmaya çalışmış? Özgürlük, grafiti
Uh-huh.
falan filan.
No. Yeah, well,
Ha, görevi buradan alacağız ha.
right.
Dur bakayım, alalım biraz da görevi alışı görelim de fazla göstermem. Kısaca bir bakalım.
Right, let's talk about Albion PMC, the only British organisation to successfully oppress more of the developing world than the British government, led by Nigel Cass, a man the partisan media calls a charismatic visionary and Amnesty International calls a war criminal.
İşte bu şekilde de anlatıyor. Bu nedir? Aa, photo booth. Fotoğraf mı çekileceğiz? <laughs> Güzelmiş. Şunu bir değiştirelim ama. Ne bu hareketler hareketler? Maskeleri değiştirebiliyoruz be.
Güzel. No online connection diyor. <laughs> Online connection'ımız yokmuş, bağlantımız. Çok teknolojik bir yer ya. Buradan görev alıp yan görevlere bakıp bir şeyler yapıyoruz herhalde. Sen nesin? Aa, 3D printer. Aa, her tabii gelecekteyiz ya, her şey print edilebiliyor. <laughs> Güzelmiş. Ve renkleri de var. Bastık da nasıl oldu şimdi? Böyle rengarenk olacak. Ha. Oldu. Yaptım, oldu. Bu ne? Kıyafetleri değiştirebiliyoruz. Hepsi oyun içi parayla oluyor işte. Maskelerimiz var. Ya tabii şu an bize bu kadar koymuşlar da muhtemelen seçenekler çok daha fazla artacaktır. Ben severim böyle şeyleri ya. Tamam. Çıkalım şuradan ya. Şimdi herkesi anladığım kadarıyla alabiliyoruz. Özelliklerini falan görebiliyoruz bu şekilde. Ama tabii bir yan görevleri var yapmamız gereken. Bak bu biraz dronlardan anlıyormuş. Hafif sarhoş diyor. Şey kullanıyormuş o iş aletinden. İlginç. Polis arabası mısın sen? Bir binelim mi sana? Adam Dixon. Bir onun dikkatini dağıtalım. Arabayı da çalalım da. Hep sağdan biniyorum. Soldan biniyorum. Sağda. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Bir görev çıktı, ona gidiyorum. Acil acil görev görev diyorum, görev. Ya burada bir şey var da nasıl yukarıda? Aynen. Yüzebiliriz mi acaba? Çok da karanlık sular. Hiç biz girmeyelim de. Şimdi nasıl kontrol edeceğiz seni? Up down. Down olmaz tabii. Up. Yukarı. <laughs> De yavaş mı çıkıyorsun sen sanki? Ha, basılı tutuyormuşuz. <laughs> Ben tık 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 tek tek basıyorum. Buradan bununla niye ki tek ile çıkamıyorum? Hop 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 hop.
Cleaning progress diyor. Temizlik varmış. Arkadaş duvarı temizlemek için böyle bir şey yapmak bence mantıksız. Ama bilmiyorum tabii. Hiç Türkiye'de de öyle bir şey gördüğümü hatırlamıyorum yani. Bu halinde de normal halinde. Şimdi burayı hackleyelim. Sitos'a bir girelim. Central Operation System mı? Haydi bağlandık bir yere. Evet. Oha.
Jesus.
Pompalıyı koymuş.
You weren't joking about Hamish's affinity for traps.
Bir de bomba momba dolu ev.
You could force the traps to unlock by rewiring the power.
Kapıyı açarsam
Fine. Leave it to me.
hem vuruluyoruz hem de bomba mı o kırmızı yananlar? Seni böyle yapalım. Olmadı böyle yapalım. Seni çözelim. Çevir. Ya ben alışkınım ya bunlara az çok. Daha önceden de yapıyorduk bunları. Daha biraz karmaşık olmuş sanki ha. Sen oraya gittin, sen buraya geldin, sen oradasın, burası nerede? Bu burada, bunu böyle yaptık, bunu da nasıl getireceğiz? Oradan getireceğiz. Buradan getirirsen. Fizikte böyle sorular vardı galiba, elektrik soruları ha. Hatırlar mısınız? Devreler. Tamam. Burayı açmamız lazım şimdi. Ve okey. It's enough for today. Yaptım oldu.
The traps are disarmed. Now, if you go through the front door of the flat, it's much less likely you'll be killed.
Kendimi zeki hissettim. Öldürülmezsin be. Ha bir de içeri gireceğiz şimdi. Hayda. Şimdi ben yarım saat buradan inmek istemiyorum. Gideceğimiz yer de karşıda. Aşağıda da su var. Ölürsem yapacak bir şey yok. Merak ediyorum. <laughs> Oldu. Oha. <laughs> Çok saçma oldu ama oldu yani. Dur bakalım. Şu karanlık suda yüzmeyi hiç sevmem ha. Altında ne olduğunu bilmeden yüzmeyeceğim. Çık bakayım. Islandık mıslandık ama bir şey olmaz, şimdi kurursun sen. Kıyafetle de hiç yüzülmez ha. Bak şimdi hemen gerçek kafaya bürünüyorum. Parlamalar güzel. Grafikler iyi. Seçenek çok olursa oyunda oynanır bu oyun. Size söyleyeyim. Gir bakalım. Ve ara sahne. Bir ara sahne de görelim ya. Görün istiyorum. Zaten yan görevlerden bir tanesi. Dın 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 dın. Fosforlu Cevriye. <laughs> Karakterimizin adı. <laughs> Adam tüp müp bir şeyler koymuş.
Move one more muscle chief and I'll blow the whole place
Patlatacak bir yerlere. Pis, hareket etme diyor.
All right, all right. Let's just think this through.
Patlatırım seni diyor. Parçalarını ayırırım diyor.
Who the fuck are you?
Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
What are you doing in my flat? You with Albion?
Adam dairemde ne arıyorsun?
I'm offended. Think more antithetically.
What, DedSec?
Dikkat.
Yeah, right, and I'm Che Guevara.
DedSec misin sen diyor.
You're done.
Ben de Che Guevara'yım diyor. Sen DedSec'sen.
Hold it!
Sakin ol.
Albion knows you're In London. So don't kill me.
Londra'da olduğunu biliyorlar diyor. Sakın beni öldürme.
Run.
Sadece kaç.
Fuck me. You're telling the truth, aren't you?
Hadi kahretsin. <laughs> Bana doğruyu söylüyorsun diyor.
Fucking hell, thought I was careful.
Değil mi?
Fucking idiot, Hamish.
Çok dikkatliydim ya ben diyor.
Cass is worse than you know.
Nasıl olur böyle bir şey?
Obviously. Why else do you think I'm here? For a bloody chat.
Neden burada olduğumu zannediyorsun? Seninle muhabbet etmek için mi?
Maybe because Nigel Cass is paying you. That's how fucking mercs work.
Çünkü Nigel sana ödeme yapıyor diyor. Aptal.
We want your help. We aren't with Cass.
Sana yardım etmek istiyoruz.
He's the bastard that's behind the bombings and tried to end us.
Cass'la birlikte değiliz.
Mate, you don't know shit. You have no idea what Cass is and what...
Hiçbir şey bilmiyorsun.
Oh, fuck!
Kesin ne olduğunu veya ne olduğunu.
The Albion squad's closing in on you.
Aha gelmişler.
I guess you weren't lying about that fucking thing, Hamish.
Adamlar geliyor diyor.
Shit, fine.
Hadi bakalım.
Table.
Buraya da geliyorlar.
I'll buy you some time. Just go.
Sana biraz zaman kazanacağım. Sadece git diyor.
No!
Hayda geldiler. Hadi kaç be. Hayda zaman kazandıracağım dedim. Bu muydu lan? <laughs> Hayda etrafım çevrildi.
Don't mind me.
Don't just stand there.
Ve
Albion won't be fussy about who they shoot.
Jesus.
iki yıldız oldu. İki üçgen. <laughs> Yıldız da değil. Aa tuzak kurabiliyorum. Tabii benim biraz bu konu... Amcacım sana kurmadık o tuzağı. Çarpıldı hemen gitti ya. Sivilleri de. Oha arkama bakamıyorum. Londra'nın en iyisiymiş. Oradaki. Pub'tır muhtemelen. Biz çekilirseniz. Peşimde polis var. Bu arada herkesin dikkatini dağıtıp hackleyebiliyorum. Sen nereden çıktın ya?
Target is armed. Approach with caution.
Ben elektrik sıkıyorum. Fark ettiniz mi? Ateş etmiyorum, elektrik sıkıyorum. Hayda drone da geldi. Dur bakalım. Oba artık bizde. <laughs> Gel bakalım. E nasıl yemedin onu sen? Ah yedin şimdi. Drone'u da hallettik. Behlül kaçar. Kaç bakalım. Yine yanlış tersten bindik ama olsun. Nereye gidelim? Böyle gidelim.
Control, we have a crime scene at my location.
Çünkü öbür taraf da kırmızı da. Burası da kırmızı.
Control, we have an RTA at my location.
Yahu. Böyle bir yarım saniyeden bir tık daha az bir gecikmem var. O yüzden tam
Ready to ram the vehicle. Over.
iyi şey yapamıyorum. Kontrol edemiyorum. Şu kaçarken arabaları falan da şey yapabiliyoruz. Hackleyebiliyoruz. Yolları molları.
They really thought they could catch me.
Onu önlerine sıktım mesela. Çektim onlara.
Any sign of the target? Anyone?
Kaçtım kaçtım ben. Haydi bakalım. Şimdi en önemli şey kaçışta nedir? Araba değiştireceksin. Gerçi bu araba değil. Bir inersen. Bir inersen kardeşim.
Compact, quick, very nice.
Control, we're heading back.
Uuu önünde kalkıyormuş bunun. <laughs> Bir de polisle mi oynasak?
Gotcha!
Ne yapalım ha?
Geçerken böyle küçük bir yükleme süresi var.
I hope you're not doing anything important. You've been activated.
Çok hızlı o da.
Let's do it.
Hadi yapalım şu işi. Artık bir polisim ben. Ne özelliklerim var? Bayağı bir özelliğim var. O ne? Yelek mi takıyor? Ha, normal sivil de olabiliyoruz. Ama ben sivil olmak istiyor muyum bakalım? İstemiyorum. Polislik güçlerim varken niye sivil olayım? Ha şöyle.
Huh?
Tam bir Londra polisi. Her yer reklam bu arada sanki ha. Düşmüyorlar disable yapınca. Sana düt. Trafik polisiyim ben. Bu ne yapıyor burada? İnsanlara niye kötü davranıyor bunlar ya? Şimdi ona ne yapabiliriz? Handcuff nasıl bağlıyor acaba? Arrest diyor. Tutukla. <laughs> Yanlış falan değil. Rescue var. Başka bir şey yapamıyor muyuz ya? Light machine gun'ı varmış. Herkes elektrik kullanmıyor tabii. Silah kullanan da var. Şu araba bir güzel. Şuraya bak ya. Şoför koltuğu olmayan araba. Çok iyi değil mi? Ne yüzdüm be. Denizde neler var ama onu da merak ediyorum. Şimdi bu ne? Oha. Onu ekledim diye direkt ona saldırmaya başladı. Seni ekleyemiyorum şu an. Birbirlerine ateş ediyorlar. O ona elektrik atıyor, o ona ateş ediyor. Bir saniye bir durursan. Sana da zaman kazandırdım. Vursaydın bari. Lan hemen niye yön değiştirdin sen? Ama sen adi misin biraz drone olarak? Az önce bendendin. Disable edelim bari seni. Bir tekne de kullanalım. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Watch Dogs Legion serbest takılma yaptık.
I'm commandeering this yacht for the Resistance.
29 Ekim'de çıkış yapacak. Erkenden erişim sağladık ve oynadık. Umuyorum beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz ve görüşlerinizi yorum olarak yazmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmediyseniz de beğenmeyin. Farklı oyunlarda, farklı videolarda da görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın.
Shall we?
Autodrive is not available.
<laughs> Tam istediğimi yapamadım. Oradan rampa kalkar zannettim ama rampa değilmiş o. Hoşçakalın arkadaşlar.